You look lonely. I can fix that.
Ya pardon, pardon, pardon. Ee, Instagram'dan beni takip ediyor musunuz? Takip ediyorsunuz, size yüz lira vereceğim.
Ne diyorsun oğlum sen? Ben sana beş yüz lira vereyim. S*** burada. Ya bak ya. Karizmaya bak ya. Bak isteyin.
Pardon, siz takip ediyor musunuz? yüz lira vereceğim. yüz lira beni takip
Bak, senin beni takip etmen umurumda değil. Şizofrenim, bipolar bozukluk, borderline, otizmliyim, zihinsel engelliyim. Zaten hayatım berbat bir durumda. Seni takip falan etmiyorum. Hadi işine bak.
Pardon. Siz takip ediyor musunuz? Ya, lütfen ben bir
Gönül başucumda yalanlar bırakmıyor hatıralar.
Número uno.
Oh my God, it's Bruce Lee. Oh my God, Bruce Lee. Oh my God, man. You not Bruce Lee, bro?
You... Número dos.
Oh my God, that was you, bro. Liu Kang, bro. Liu Kang, bro. Mortal Kombat. Oh my God, Liu Kang, bro. Oh my God, bro. Liu Kang. Liu Kang.
Número tres.
Oh my God, Kanye West. Kanye West. Oh my God, Mister West. Mister West. What's up, man? You ain't Kanye?
Número cuatro.
Oh my God, it's Super Mario. Super Mario, bro. Hey, Super Mario. Oh my God, man. Super Mario, man. Man. Oh my God, man.
Honorable mención. Número cinco.
Oh my God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God, it's Albert Einstein. Oh my God. Dude, you're Albert Einstein. You're Albert Einstein. Einstein, oh my
It's nothing, you broke me down. I kept on cutting, I lay for you, and now I'm gushing, I lay.
Vos valeurs, lui, il est tout mon monde et bien plus que ça.
Allah Allah.
Seul je crie son nom quand vient le désarroi. Et puis tout s'effondre quand il n'est plus là. J'aimerais tellement lui dire, mais je n'ose pas. Lui qui me fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide.
Un video más, mi gente, me encanta esta vaina.
Diablo, coño, qué maldita vaina, eh.
Adını sikerim orospu çocuğu, Tayyip Baba'ya laf atanın anasının amına sokarım. Bir ekmek versen o da Tayyip Baba'nın sayesinde orospu çocuğu amına kodumun iti. Ananın amına yoğurtlar sokarım atın ya.
Bu neymiş amına koyayım ya?
Siktir git adamın asabını bozma, çek sağa. Çek sağa, adamın asabını bozma. Bir topuzunu kıçına sokarım.
Dedi ki aya aya.
Bang bang bang.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Abi biz niye güvercin editi izliyoruz amına koyayım ya? Oğlum iyice bak.
Abi Lan.
Oğlum kafayı yedik iyice amına koyayım. Biz niye güvercin editi izliyoruz ya?
Zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Vay gözünü severim senin. İyi büyütün Allah'ım.
Lan yeni şey moda etmeyi sikeceğim bak yine başladınız ya.
Vay kurban olurum. Oy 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 güzelliğini severim senin, güzelliğini severim.
Başka insanların dünyalarını izlerken potansiyel olarak onlardan hiçbir farkınız olmadığını unutmayın lütfen. Fark burada ve burada.
Burada.
Bu ikisi sizi siz yapan şey. Bu ikisinin yeryüzündeki herkeste var ama sizdekinin aynısı başka hiç kimsede yok. O yüzden her biriniz bu dünyanın içinde yaşayan biricik dünyalarsınız.
Aynen öyle abi.
Gidelim C G motorumuza binelim. Kızların yanında ara gazı verelim. Otobanda tek teker üstünde gidelim.
Bedo?
Efendim abi.
Sen mi takılıyorsun lan burada piç?
Nereye düşecek
<laughs> Ne lan? <laughs> Ne lan?
Bedo ben.
Bu arada arkadaşlar size bir kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bugün ek tercihler yapmak için ee, şeye girdim, siteye girdim. Hiçbir üniversite beni kabul etmiyor.
Evet.
Hiçbir tanesi.
Onların ayıbı.
Erzurum açık öğretim yazdım, giremedim. Gaziantep'te galiba bir yerde mi ne ee, açık lise yazdım, giremedim. İstanbul'da hiçbir yere giremiyorum zaten. Yarrak gibi ortada kaldım vallahi billahi. Ne yapacağım bilmiyorum. Sene sonu galiba askerim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Ben seni sikerim.
Bakacağız. Bu ne oğlum?
Lan.
Yak
Anlayanlar alışlar yarrak.
Yakışmadı Rayman. Yakışmadı harbi. Allah yakışmadı.
Man down, man down. You ain't really bad? Pipe down, pipe down. I don't give a fuck right now, right now. What?
I'm about to come.
Alo.
Ben bırakacağım galiba yayıncılığı ya. Oha. Oğlum çok havalı amına koyayım. Nasıl yaptınız lan bunu? Lan şu an bak dokuz bin kişi falan varız burada. O herkes oha yazıyor ya.
Bunlar dersten de kaçıyordur.
Oha. Lan hiç yapamadık biz böyle ya.
It's nothing, you broke me down. I kept on cutting, I play for you, and now I'm gushing. I play for you, but you never.
Oyunu ver ne olur.
Bunu bana atacak var mı?
Ben... Lan. Bak şu benim çeneyi de düzeltin ya.
Ananı götünden.
Lan salon yayında oynayak mı onu? Ne diyorsunuz?
Ya.
Allah yapabiliriz ha. Güzeller hadi okul abicim. Ben size o yapamam. Hadi abicim otobüse geçelim. Arkadaşlar bu zorbalıklara alışın. Zamanda bize de yapıyorlardı. Yani yapacak bir şey yok. Bu her zaman böyle devam edecek. Hadi abicim. Hadi. Hadi abicim. Orospu mezarı koymuş aslında. İyi demiş.
What do they want?
They want to make her like them.
Yaşadık be.
Asiktir.
Anladıysan bir sofrada.
This idiot just shat all over his own balls.
Lan.
Un video más, mi gente. Me gustaría saber desde dónde tú pierdes tiempo viendo mi video.
Man, you on the playground?
I need an egg.
Ne var? Ne var? Salak salak konuşma! Salak salak konuşma! Salak salak konuşma!
Oğlum en azından bir şey görüyorduk. Amına koyayım şimdi hiçbir şey. Japon pornosu olmuş video. Ne oldu amına koyayım ya?
Bizden uzak olsun keder.
Şarkı kopardı amına koyayım.
Fırtına kırsam dikenini.
Oh. Sizin ananızı sikeyim. Siz bana FETÖ mesajları veriyorsunuz. Bak SHITRAW. Oğlum siz bana bir, bir, bir şey veriyorsunuz. Bu videolar normal değil ya. Oğlum vallahi bu videolar normal değil ya. Ben şikayet edeceğim bu kanalı. Vallahi normal değil bunlar.
Sabah altıda gerçekten kalkıp okula mı gidiyorsun? Hocam on dakika geç kaldın diye seni yok diye. Günaydın, günaydın hocam. <laughs> Modern kölesi.
Yansın geceler, sabahı da söndür.
Bir dakika, o Lucifer mıydı?
Ha, her yerde ya.
Abi Lucifer vallahi her yerde çıkıyor artık. ya.
Neydi şarkının adı? Dantel miydi?
Dantel.
Evet, İrem Derici Dantel.
Söndüğümden çok ak dantellenmiş geceler, kan kırmızı ojeler, kesik kesik cümleler, çık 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 çık.
Nerede ya abimiz?
Neler? Yan
Nerede oğlum ya? Aa şu mu? <laughs> Dur dur. Buldum.
Çok yasaklıyız, ezelinden müsaademiz yok. Vasat mı?
Hay amına koyayım ya. Oğlum harbiden her yerden çıkmaya başladı ya.
Bring out the whole ocean. Tell them to bring out the whole ocean.
Başlama ne olur başlama ya.
Yamete kudasai der misin?
Ananın amına koyayım.
Bir tane gol atamadı ya.
Asiktir. Oğlum mister Beast e, kilo vermişti. Bu yine obez olmuş amına koyayım yanlışlıkla adam. Benim gibi ha.
Bulk dönemindedir belki o da.
Önceki maç değil arkadaşlar. Bu yeni oldu ya bu olay.
Ananı abi onun ayağı ne öyle?
Bu önceki değil chat. Bu yeni olan. Yeni maç.
Aya ayağa bak.
Ne oluyor?
Sen arandın arandın, şimdi gerilme yok bir numara
Beyler ben bu adamım.
Sıvı veriyorum şöyle.
Oğlum şu oyun çıkalı bir yıl oldu ya. Ne ara geçti zaman amına koyayım.
Top beş
Ne izledik oğlum biz? Ben Penguin'i niye öldürdüm ya?
inanılmaz futbol anları. beş numara. dört numara.
Un video más, mi gente, me encanta esta vaina.
üç numara.
Oha bu gerçek.
iki numara. bir numara.
Hızlıca ben galiba bu halı saha yayından vazgeçtim. Bunlar bize çok edit yapacak yoksa. Ben biliyorum.
Hayır, ne demek? Yapmazlar yapmazlar.
Valla. Tamam söz versinler. Şitra filan. Söz ver.
Söz